Dostlar selamlar. Keydrop'ta katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. yetmiş bin liralık çekilişimin linki açıklama kısmında var. Hala katılmadıysanız tıklayıp katılabilirsiniz. üç tane fabrikadan çıkmış bıçak veriyorum. Haberiniz olsun. Keydrop'a bakiye yüklerken de F B B kodumu kullanırsanız ekstra yüzde on bonus geliyor arkadaşlar. yüz dolar yatırdığınızda yüz on dolar bakiyeniz oluyor. İlk kullanımda da bedava elli sent veriyor. Bedavaya kasa açabiliyorsunuz. Şimdi çekilişime katılıp F B B kodumu kullandıysanız güzel bir katlamaya başlayalım. Bu arada şu eldiveni çektim. Gönderilmiş mi? Gönderilmemiş. O zaman bunu çekeceğiz bu sefer. Ee, bu görmüş olduğunuz eldiveni envanterime çekeceğim. Fakat sıfır nokta elli falan float gelmesini bekliyorum. Savaş görmüşün en düşük float'ı. Eğer öyle bir şey gelirse iki yüz dolar falan kar edeceğiz. O yüzden bekliyorum dostlar. Sürekli tekrar tekrar çekerek e, güzel float'ta bir item aramaya çalışıyorum. Şimdi bakiyemiz fazla olduğu için hemen üç tane Anders'le başlayalım. Hatta bir tane Mantis, iki tane Anders'le başlayalım. Toplamda dört yüz on sekiz dolar verdik. Bakalım bu kasa savaşından bize getirsin ne olacak? Hadi bakalım. Karşıda Cyber var. Korktuğum bir bot kendisi. Ama biz daha pahalı çıkardık bence. iki yüz kırk dört dolar çok güzel abi. yüz yirmi dolar kasadan iki yüz kırk dört dolar çıkardık. İkinci kasa maalesef çok kötü. Yani yüz elli dolar kasa ama içinden en pahalı seksen dolar çıktı. Son kasadan baba şovunu yaptı. Karambitini aldı. Bakın dört yüz on sekiz dolar verip kişi başı dokuz yüz dolar kazandık. Tertemiz bir kar ettik. Hemen yine bir kar edeceğimiz bir kasa savaşı açayım. Kobra koyacağım. dört tane Kobra, iki tane Arrow abi. iki tane Arrow. Temizinden şöyle altı kasalık bir savaş yapalım. Eğer bunu da kazanırsak bundan sonra underdog modu açacağım. Çünkü bu kadar pahalı itemler çıkarıp iki kere kazanıyorsak artık kaybetme zamanımız gelmiş demektir. Karşıya savaş görmüş Vulkan çıktı. O yüzden üzülmemize gerek yok. üç tane daha Kobra kasası var. Hadi oğlum. Güzel. Güzel abi. Faktörünü oha beş yüz dolar. Tırnak makası beş yüz dolar çıktı beyler. İlk kez bu kadar pahalı bir e, Navaja Knife çıkardığımı görüyorum. Harbiden daha pahalısını görmemiştim. Son Kobra kasasından bir tane daha aynısından aldık ama bu sefer yüz elli dolarlıkmış. Baksanıza fabrikadan yeni çıkmışla az açılmış arasındaki fiyat farkı beni patlattı. dört yüz üç yüz elli dolar fark var. Neyse, her türlü karımızı ettik arkadaşlar. Son kasadan da yine baba çekti. Savaş görmüş Crimson Web. Yine beş yüz elli dolar verip bin üç yüz dolar kazandık. Abi çok iyi gidiyoruz şu anda. altı yüz dolar bakiyemiz kaldı. Hem eldiven hem bıçak katladık. Yani kırmızı envanter dizik diyebilirim. Devam edelim. <coughs> Son altı yüz kırk beş dolar bakiyemiz kaldığı için daha ucuz kasalar koymak istiyorum. Mesela çerez. Çerez koyalım beş tane. Sonra Joker koyalım beş tane. Son kalanla da tabii ki Serpent koyacağız. Şöyle bakalım kaç tane koyabiliyoruz. Aha da koyduk. Underdog açıyorum dediğim gibi. Yani iki kere pahalı itemler çıkararak kazandık. Bu sefer zarar edeceğimizi düşündüğümden hemen Underdog modu koydum. Düşük item çekersek biz kazanacağız. Evet, ilk kasadan Code Red geldi. Devam edelim. yetmiş dolar. Hadi oğlum. İkinci kasadan hiçbir şey çıkmadı. Karşı tarafın pahalı item çıkarması gerekiyor. Yoksa böyle kazanamayız abi. Üçüncü çerez kasasından da yine baş geldi. Bakalım bir şeyler çıkartabileceğiz mi? Hadi oğlum. Çok güzel. Ursus Marble Fade adamları bayağı bir öne geçirdi. Yani dört yüz otuz üç dolar gayet iyi bu arada. Hani hala on tane kasa olduğunu düşünürsek bence her türlü bu kasa savaşı kar ettirecek. Joker kasalarına geçtik. Joker'den eyvah eyvah. İşte bu hiç olmadı dostlar. altı yüz dolar e, A W P çektik. Mayer bizi maalesef bitirdi şu anda. Bir doksan üç dolar daha çekti. Fark şu anda üç yüz dolar falan. Umarım geçebilirler bizi. Yine bir iki x e, gelebilir kasa savaşından. Abi ben de tamam kaybettik abi. İmkanı yok. Gerçekten iki tane bu kadar pahalı item çekmek üzdü beni şu anda. Her ne kadar kârda da olsak bu kadar pahalı çektiğimize üzüldüm. Çünkü karşı tarafa yazacak bu kar. beş yüz dolar zınk. Yapma be kardeşim. Şuradan bir Nomads yok. İmkanı yok ya. Anca Fire Serpent falan çıkartırlarsa. Ya da Karambit Marambit. Keşke bu taktiği uygulamasaydım ya. İki kere kazanmışım. Üçüncüyü de kazanırım desene kardeşim. Oh, bir tane de beş yüz dolarlık vulkan çektik. Tertemiz. Tek başımıza iki bin dolar çektik zaten. Ne kadar kazandılar? altı yüz dolara. Kişi başı bin üç yüz elli dolar aldılar abi. Bakiyemiz kalmadı. Her ne kadar hala bin dolar kârda olsak da neyse bakalım abi. Son bir kasa savaşı yapmak istiyorum. Güzel bir kasa savaşı yapacağım. Kaç paramız var? dokuz yüz altmış üç dolar. Hadi bakalım. beş tane Arrow, bir tane Bloodshot abi. Hatta Bloodshot değil, yeni gelen kasaların en pahalısından koyacağım. O daha yakın e, bakiyemizin bitimine. Şöyle bir underdog yapalım. Umarım kazanırız. Eğer kaybedersek dostlar ne kar ne zarar. Pardon zarar. altı yüz dolar falan zarar abi. Hadi bakalım. Düşük item çekmemiz gerekiyor. Underdog kurdum. altı yüz dolar çektik ilk kasadan. Eyvah eyvah. İkinci kasa. Yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Bugün şanslı günüm çıktı ya. Hadi lan. Zınk. Süper. Süper. Yaklaştılar değil mi bize? beş yüz dolara kadar düştü fark. Ama onlara çıkan eskimişmiş ya. Evet, bir Arrow kasasıyla daha devam edeceğiz. Karambit Marble Fade çıkartır mısınız? Lütfen. Son kasaya kaldık. O da en pahalı kasa zaten. Neyse sağlık olsun abi. Bu da böyle olacakmış. Zınk, son kasadan da düşük çektiler ve kasa savaşını kaybettik. Ne güzel kırmızı envanter dizmiştik. Crimson ve bıçak gelmişti. Ototroniğe dönüştü. Kırmızı eldiven de çıkardık. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çekilişlere katılmayı unutmayın.